Tarık bin Ziyad'ın geldiği son ve ilk noktadayım. Yaktım gemileri. Endülüs'e ayak basmaktayım. Kim bilir nice rönesanslara gebe kalmaktayım. Fatih'in bıraktığı yerden bayrağı devralmaktayım. Koş Akalteke, bana göklerin hediyesi. Duymaktayım bu yüce Türk'ün ayak sesi. Yaklaşmakta olan Rabbani Türk devresi. Bakın işte duyuluyor Akalteke'nin kişnemesi. O nasıl bir sestir Akalteke, ürkütmektesin yürekleri. O ne devasa cüsse, mağrurca taşımaktasın alperenleri. Yücesin, azametinden kamaştırmakta kanatların gözleri, göklerin ordularından gelip müjdelemektesin zaferi. Yürü Akaltekem, al beni de mübarek sırtına. Sakın bir daha dönüp de bakmayasın ardına. Analar bugünler için doğurdu bizi Mehdi Resul adına. Karanlıktan teşkilatın yaptıklarını koymayacağız yanına. Akaltekem, sen ne hızlı koşmaktasın. Sanki rüzgarlarla konuşmaktasın. Değil koşmakta, kasırgalarla yarışmaktasın. Karanlıktan teşkilatın ta böğrüne dalmaktasın. Al Akaltekemi kulum, Türk için yarattım onu. Müjdelemektedir kainata göklerdeki kanunu. Başladı mı Rabbin muhakkak ki getirecektir sonunu. Andolsun yarattığı alemlere tamamlayacaktır nurunu. Lebbeyk Allahu Ekber, inin göklerin orduları. Davranın bre eşsiz Akaltekemin çocukları. Size Türk dedim, silkinin kanunun koruyucuları. Nuruma hazırlayın yeryüzündeki tüm insanları. Mukaddes Türk'üm, ne kadar da saf bakmaktasın. Her hareketinle Rabbinin gönlünü kazanmaktasın. Hiç mi kötülük yok sende, her yarayı sarmaktasın. Benim fedakar çocuğum, gözlerimi yaşartmaktasın. Gel gözümün nuru, bağrıma basayım seni. Vereyim sana mübarek hediye Akaltekeni. Özlemektedir türkü kanatlı atın bedeni. Geliyorlar karanlıktan teşkilat, alacaklar kelleni. Yüce Türk, sen ne mübarek bir mahlukumsun. Yarattıklarım içinde şüphesiz gözümün nurusun. Seni arkandan vuran kimse gazabım üzerine olsun. Türk'ün tahtı kıyamete kadar yeryüzünde dursun.
Evet sevgili seyirciler, yeni bir Türk İslam Birliği programıyla tekrar karşınızdayız. Bugün stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuzla birlikteyiz. Kendisi Türk İslam Tarihi profesörlerimizden Sayın Zekeriya Kitapçı Bey. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi gördüğümüzde çok mutlu olduk.
Efendim ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun. Beni çağırdınız bu mübarek Ramazan gününde. Ben de bu çağrınıza uyarak geldim. İnşallah Türk İslam Birliği seyircilerinin memnun olacağı bir program yapacağımızı ümit ediyorum.
Ben inanıyorum hocam öyle bir program olacağına.
Sağ olun.
Çok değerli kitaplar yazdınız. Yani Türk İslam gençliği tarihini bu kitaplardan doğru bir şekilde öğrenebilir. Mesela ben kameraya göstereceğim. İlk Müslüman Türk Hükümdar ve Hakanları diye böyle bir kitabımız var. Daha sonra Orta Asya'da İslamiyet'in yayılışı ve Türkler. Bunların hepsi 7 Kubbe yayıncılıktan çıkmış.
Evet. Evet.
Ve çok önemli bir kitap. Kocaman. Hazreti Peygamber'in hadislerinde Türkler. Profesör Doktor Zekeriya Kitapçı hocamızın kaleminden çıkmış bir kitap. Zekeriya hocam çok değerli eserler vermişsiniz. Hani nasıl başlayacağız bilmiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Çok yoğun bir akademik hayatınız olmuş. Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalıştınız ve birçok çalışmalarınız var. Ben şöyle başlamak istiyorum. Türklerin Müslüman olmasının önemi nedir?
Akif Bey çok teşekkür ediyorum. Bana böyle bir soru yönelttiğinizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Haddi zatında böyle bir konuyu seçtiğiniz için sizlere ayrıca tebrik etmek istiyorum. Zira Türklerin Müslümanlığı, Türk tarihinin, İslam tarihinin en önemli, gerçekten çok önemli konularından biri olmasına rağmen nelersiniz ki bugüne kadar hiçbir zaman ciddi bir şekilde üzerinde durulmamış. Yani bugün işte herhangi biri karşımıza çıkıp da Türkler nasıl Müslüman olmuştur diye bir soru tevcih ettikleri zaman bu soruya ciddi manada böyle eskilerin tabiriyle hani sadra şifa verecek, gönülleri ferahlandıracak böyle bir cevap verilememiştir. Ben her zaman tekrar ettiğim gibi burada da bir kere tekrar etmek istiyorum. Yani insanlık tarihi böyle Hazreti Adem'den itibaren birçok olaylarla dolu, dolu, dop dolu olaylar yaşanmıştır. Bu böyle kıyamete kadar devam edip gidecektir. Fakat bana göre bu olaylardan en önemlisi Cenab-ı Hakk'ın aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i, Muhammed Mustafa Efendimiz'i alemlere rahmet bir peygamber olarak gönderilmesi. İnsanlık tarihinde bundan daha önemli bir olay yok. Birçok peygamberler gelmiştir gitmiştir ama bunların içerisinde nübüvvet ve risalet davasında muvaffak olmuş bir tek peygamberi gösteremezsiniz. Bu manada sadece ve sadece aleyhissalatu vesselam Efendimiz nübüvvet ve risalet davasında muvaffak olmuş bir peygamberdir. Ve ben bu kitaplarımda da birçok vesilelerle tekrar ediyorum. <clears throat> El yevme ekmeltu leküm dinekum. Estağfirullah. El yevme ekmeltu leküm dinekum ve raditu lekümül İslam'e dine. Yani bu bir Kur'an ayetidir. Bu ayet veda haccında aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e nazil olmuştur. Ben sizin dininizi tamamladım. Nimetimi size tamamladım. İslam'ı da size din olarak verdim. Bu bir hitabı ilahidir. Bu bir vaadi sübhanidir. Burada şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Gelmiş, geçmiş bunca peygamberler içerisinde böyle bir hitaba mazhar olan bir peygamber yok. Bu sadece ve sadece aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu büyük şerefe mazhar olmuştur. Dinini tamamlamak, Allah'ın nimetini tamamlamak ve İslamiyet'i bu insanlığa bir din olarak takdim edilmesinde Cenab-ı Hakk'ın hoşnut olması. Bu manada aleyhissalatü vesselam Efendimizin peygamber olarak gönderilmesi insanlık tarihinin en büyük olaylarından biridir. Yani ben bu konuyu daha fazla genişletmek istemiyorum.
Evet.
Yani programın çerçevesinde fazla genişletmek istemiyorum.
Ama bir ön giriş olmuş oldu İslamiyet'e.
Hatta bunu dediğiniz gibi böyle bir giriş mahiyetinde söylemek istiyorum.
Evet.
Burada bir hakikati de vurgulamak istiyorum. Bunun da yanlış anlaşılmamasını istiyorum. Bu manada insanlık tarihinin ikinci bir büyük olayı daha vardır. Birincisi aleyhissalatü vesselam Efendimizin bütün insanlığa bir rahmet peygamberi, dikkat edin, rahmet peygamberi, merhamet peygamberi, şefkat peygamberi olarak gönderiliyor. Bunu ben söylemiyorum. Hani bugün İslam'a bir takım belli çevreler, özellikle işte belli dış çevrelerde bugünkü terörizmin, şunun bunun tetikçisi veya bunun özünde İslam'la falan böyle onlara el sıkıştırmak isteyen bir sürü böyle fizuli gayret peşinde koşan insanlar var.
Evet.
Arkadaş her şeyi söyle de bana bunu söyleme. Çünkü İslam'ın özünde evrensel bir merhamet vardır. Bütün insanların bu merhameti tatması vardır. Bu tadımı da Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'i insanlığa böyle bir rahmet peygamber olarak gönderilmesiyle ifade etmiş oluyor.
Ha, burada benim asıl vurgulamak istediğim husus da şudur. Asıl vurgulamak istediğim husus da şudur. Nasıl Cenab-ı Hak böyle alemlere rahmet olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gönderilmesi insanlık tarihinin bana göre en önemli olaylarıdır. Kıyamete kadar en önemli olaydır. Bundan daha büyük olay yoktur. İkinci büyük olay da hemen ifade ediyorum, Türklerin Müslümanlığıdır.
Bizim tam konumuz da burası.
Bundan çok daha önemli hiçbir olay yoktur. Ve ben sana şunu da söyleyeyim, kıyamete kadar belki birçok şey olaylar olacaktır, şunlar olacaktır, bunlar olacaktır. Ama insanlığın mukadderatını etkilemesi bakımından ve bu etkinin netice ve tesirleri bakımından Türklerin Müslüman olmasından çok daha önemli hiçbir olay olmayacak ve bu böyle kıyamete kadar da böyle devam edecektir.
Evet, devam edecek.
Ey iman edenler! Sizlerden kim Allah'ın dininden yüz çevirirse şüphesiz Allah müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı onurlu ve zorlu, kendisinin onları seveceği ve onların da kendisini seveceği bir kavim getirecektir. Onlar Allah yolunda cihad ederler ve hiçbir kınayanın kınamasından, dedikodusundan da çekinmezler. Bu Allah'ın bir lütfu keremidir ki onu kime dilerse ona verir. Allah ihsanı bol ve çok bilendir.
Araştırırken, incelerken sizi şu aklıma geldi.
Evet.
Şimdi Allah-u Teala Türkleri bir özel veya ırkçılık anlamında söylemiyorum ama Türkleri bir misyon, bir görev yüklüyor ve dünyada sulhun, adaletin dağıtılması.
Evet. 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 Evet.
Şimdi bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala demiş ki biz her şeyi zıttıyla kaim kıldık.
Evet.
Şimdi eğer her şeyi zıttıyla kaim kıldıysa ve yine aynı Kur'an-ı Kerim'de hani İsrail Yahudilerle veya bugünkü İsrail'le ilgili söylemiyorum ama İsrailoğullarıyla ilgili çok da hoş olmayan, yani onları çok da hani negatif olan bazı ifadeler var Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Şimdi Allah Teala bir milleti bu şekilde yad ettiyse veya söylediyse Kur'an-ı Kerim'de negatif istikamette, pozitif istikamette de bir millet olması gerekiyor Kur'an-ı Kerim'deki ayet gereğince. Her şeyi zıttıyla kaim kıldık diyor. Bakıyorsunuz hangi millet Allah'ı temsil ediyor bu kadar? Tarihe bakıyorsunuz, Batı'nın tarihine bakarsanız hep kan ve şey dolu. Bugün Amerika'ya bakıyorsunuz aynı şekilde.
Evet.
Ama Türk tarihine baktığınızda ne zaman bir imparatorluk, bir federasyon kursa her zaman sulh ve sükun dağıtmış.
Evet.
Yani aslında söylediğiniz kelimenin Kur'an-ı Kerim'deki karşılığı da var yani.
Evet. Evet.
Şimdi burada ben küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Sizin bu izahlarınızdan dolayısıyla o da şu. <clears throat> Ben diyorum ki insanların böyle bir kader olduğu gibi, insanların bir kader olduğu gibi, insanların bir kader olduğu gibi, benim inancım bu, gerçek de bu.
Evet. Kaderi.
Cenab-ı Mevla milletler içinde bir kader. Milletler içinde böyle bir kader yazmıştır.
Kader.
Bu böyledir.
Evet.
Milletler içinde bir kader yazmıştır. Yani bunu hemen şunu söyleyeyim. Eğer İstanbul'un fethi bir Fatih Sultan Mehmet'e nasip olmuşsa bu Fatih Sultan Mehmet'in kendiliğinden değildir. Bir yüce takdir elinin onun alnına bunu böyle yazmış olmasıdır. Bir yüce takdir elinin onun alnına bunu böyle yazmış olmasıdır ve bunu böyle yazdığı için o fetih ona nasip olmuştur.
Evet.
Ben konuyu fazla dağıtmak istemiyorum.
Dua süreci içerisinde konuşabiliriz.
Ha, bu manada Cenab-ı Hak Türk milletinin alnına da çok güzel şeyler yazmıştır. Ben diyorum ki Cenab-ı Hak nasıl böyle aleyhisselam kendi dinini tebliğ etmek için Cenab-ı Peygamber'i peygamber olarak göndermiş ise kendi dinini tebliğ etmek için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Muhammed-i Arabi'yi bütün insanlığa peygamber olarak göndermişse, burada ben çekinmeden söylüyorum ve yanlış anlaşılmasını da istemiyorum ama onun dinine sahip çıkmak, onun böyle barış ve iman hakimiyetini kıtalar arası bir cihan hakimiyeti haline getirmek ve insanlığın hayrına giden yolda bir büyük barış imparatorluğu kurma görevini de Allah'a çok şükür Müslüman Türk milletinin alnına böyle bir kader borcu olarak yazmıştır. Ha, bu sadece diyebilirsin, bu efendim sadece bu sizin izahınızdır. Bunun Kur'an ve hadislerle bunun şeyi nedir? Bu benim ifadem değildir. Bunun böyle olduğunu Cenab-ı Peygamber hani levh-i mahfuz dediğimiz evrensel kader kitabında ona bakmış Cenab-ı Peygamber. Cenab-ı Peygamber evrensel kader kitabına bakmış. Orada insanlar olduğu kadar İslam'ın mukadderatı açısından bu evrensel kader kitabında neler yazıldığını okumuş, okumuş, okumuş ve Cenab-ı Mevla'nın Müslüman Türk milleti için yazdıklarını hepsini birden okumuş. Ve buna çok büyük de bir ilgi göstermiş. Ve buna çok büyük de bir ilgi göstermiş. Ve bunları daha sonra Muhammed ümmetine böyle mübarek bir mesaj olarak vermiştir ki ben buna şükrediyorum. Cenab-ı Peygamber'in bu mesajları artık bugün Müslüman Türk milletinin bu Kabe-i irfanına sunulacak bir hale getirmiştir. Bizim bu naçizane 30-40 senenin bir emeğin mahsulü olan demin takdim ettiğiniz Hazreti Peygamber'in hadislerinde Türkler böyle bir çalışmanın mahsulüdür. Bir peygamber mesajının asırlar geçtikten sonra böyle ele alınması ve Müslüman Türk milletine ulaştırılması, temenni ederiz ki inşallah bu Müslüman Türk milleti değil, belki Türklük dünyasına bu mesajlar yeni bir heyecan verecek.
Ey Muhammed! Bedevilerden geride kalmış olanlara de ki, güçlü kuvvetli bir milletle karşılaşmaya çağrılacaksınız. Ya onlarla harp edeceksiniz veya onlar Müslüman olacaklardır. Eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir mükafat verecektir. Habeşliler sizleri bıraktığı sürece siz de onları bırakınız. Hele Türkler size dokunmadıkça sakın siz de Türklere dokunmayınız.
Türklerin Müslümanlığının önemi bir kere daha ortaya çıkmaktadır. Hele hele deminki yaptığım küçük izahlar bile, yani alın yazısı bakımından, insanlığın alın yazısı bakımından, Türklerin alın yazısı bakımından, bir de Türklere hani dedik ya, peygamberin dinine sahip çıkma. Peygamber sadece tebliğ etmiştir.
Evet.
Onun dinine sahip çıkma.
İki nasip demişsiniz.
Onun böyle iman hakimiyeti diyorum ben, ifadesi de budur. Gelin bunu böyle kullanalım. Efendim şudur budur, o kelimeleri ben telaffuz etmek istemiyorum yanlış anlaşılmasın diye, ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir tek gayesi vardır. O da iman hakimiyetini tesis etmek. İman hakimiyeti derken insanlığı her iki dünyada saadete götürecek bir mutluluk.
Evet.
Burada işte Türkler devreye girmiştir.
Nitekim Selçuklu'da, Osmanlı'da olduğu gibi.
Ve gerçek manada el yevme ekmeltu leküm dinekum ve etmemtu aleyküm ni'meti ve radîtu lekümül İslam'a dina. Bu ayetin gerçek manada, yani asırlar boyunca uygulamada en büyük etken, en büyük faktör işte bu Türklerin Müslümanı olmuştur. Bu manada diyorum ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin böyle peygamber olarak gönderilmesi olayından sonra en büyük olay Türklerin böyle Müslümanlığıdır.